Herkese merhabalar. Borsa Pusulası kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle hepinize videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederek başlamak istiyorum her zamanki gibi. Ee, abone sayımız üç yüzü geçti. Benim için çok mutluluk verici bir gelişmeydi bu. Ee, onun dışında markete dönecek olursak, yani piyasaya dönecek olursak orada ise gelişmeler gerçekten çok kaotik bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Yani yatırımcının sabrının sınandığı zor zamanlardan geçiyoruz. Özellikle vadeniz kısaysa e, yatırım yaparken çok çok dikkatli olmanız gereken bir dönemden geçiyoruz. Ama vadeniz uzunsa ve aslında şu anda teknoloji anlamında gelişmelerin ileride fayda sağlayacağına inanıyorsanız o zaman arkanıza yaslanıp e, izlemeye devam etmeniz gereken bir süreç diyebilirim. Bu arada biliyorum aslında kanalda çok yeni yatırımcı var. Yani yatırımcılığa yeni başlayan, en azından Amerikan borsasına yatırım yapmaya yeni başlayan insanlar var. Özellikle böyle dönemler e, tek bir hisse seçmek yerine E T F'lerin, fonların daha faydalı olduğu dönemler olabilir. Çünkü e, gelişen güncellemeler, yani gelen haberler, bir tane sektör üzerinde bazında yapılan yorumlar, bir de bunun üzerine son zamanlarda faiz indirimiyle alakalı sürekli bir dalgalanma atmosferi e, şirketleri bir anda yukarı ya da aşağıya çok hızlı bir şekilde etkiliyor. Özellikle geçtiğimiz bir ayda e, çok çok sallantılı bir dönemden geçiyoruz ve tam anlamıyla aslında bir düzeltme döneminden geçiyoruz. Normalde zaten aslında S and P beş yüz ve Nasdaq yani senede üç beş kez bu tarz sert düzeltmeler yapabiliyor. Bu sene e, o Nisan'daki gümrük vergileri kaosundan sonra aslında böyle bir düzeltme görmeden yükselmişti. Ve ben hani normalde aslında geçmişe baktığınız zaman Kasım ve Aralık ayları Amerikan borsasında güçlü aylar, pozitif aylar olarak beklenir. Ama bu sefer Kasım ayında piyasa oldukça sert bir şekilde düzeltme yapmaya devam etti. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor ama ben, e, özellikle yapay zeka konusunda çok ağır bir şekilde, e, eleştiri yapıldı. Tabii ki bu, e, geçmişte yaşanan krizlerle bazı yönlerden benzerliği var ve insanlar bu, bundan çok korkuyor. O yüzden bu tarz, e, yüklü satışlar oluyor. Tabii bir de, e, çoğu insanın pozisyonu aslında kârda, yani bundan bir iki sene önce alındıysa o hisseler çok hızlı bir şekilde yükseldiği için satmaktan da, e, çok geri durmuyor eller. E, normal şartlarda bu tarz düzeltmeler sağlıklıdır uzun solukta. O yüzden ben, e, haberleri takip etmeye devam ediyorum. Aynı zamanda da, e, birikim yaptıkça da alımlarıma devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi yukarıda yine endeksler nasıl değişmiş. Bu cuma gününü gösteriyor bu arada sadece. Cuma günü Dow Jones yüzde sıfır nokta doksan sekiz, S and P beş yüz yüzde bir, Nasdaq ise yüzde sıfır nokta yetmiş beşlik karla günü kapattılar. Ama öyle bir perşembe yaşadık ki gerçekten benim de az rastladığım, yani epeydir piyasayı takip ediyorum ve yani benzerine çok az rastlanacak günlerden bir tanesiydi. Çünkü Nvidia'nın şahane bilançosundan hemen sonra piyasa muhteşem bir sabaha uyanmıştı. Ama gün içerisinde S and P beş yüzde de Nasdaq'ta da yüzde üçler yüzde beşlere varan aslında salınım gördük. Yani pozitiften aşağı doğru bir anda çakıldı bütün hisseler. Bunun sebeplerinden bahsediyor olacağım bu videoda. Bir de geçtiğimiz ay yirmi Ekim'de Wall Street'in analistlerinin yaptığı yorumlara bakmıştık ve puanlamada güçlü alım bölgesinde işaretlenen mega cap hisselerine bakmıştık. Orada karşımıza dokuz tane hisse çıkmıştı. Bu dokuz hisse bu kaotik ayda, yani bu e, her şeyin düştüğü ayda nasıl bir performans sergiledi? Düştülerse ne kadar düştüler? E, veya pozitif kalan var mı içlerinde? Buna bakmak istiyorum. Hem bir fikri takip olması hem de bir arşiv olması adına. Çünkü aynısını Quant metriklerindeki puanlamaya da yapmıştık. Bunu da yine benzeri şekilde her ay güncelleyerek devam etmek istiyorum. Bir de tabii ki bu liste nasıl değişti? Yani bu Seeking Alpha'dan e, kolaylıkla görebileceğimiz bir şey olduğu için e, onları da size sunmak istiyorum. Dilerseniz e, hemen başlayalım. Öncelikle neden böyle bir perşembe yaşadık? E, birincisi aslında Fed guvernörlerinden Lisa Cook'un açıklamalarıydı. Çok sert açıklamalar yaptı. Tabii biraz da bunun sebeplerine de birazdan değinirim ama özellikle ne dedi ana başlıklar olarak direkt piyasayı hedef alan bir açıklama yaptı ve dedi ki aslında şu anda hisse senetlerinin fiyatları, değerlemeleri oldukça yüksek, sert geri çekilmeler olabilir dedi. Bununla birlikte Amerika'nın finansal stabilitesine yönelik de soru işaretleri koydu. Bu e, özel kredi veren firmaların çoğalması e, bankalar üzerinde bir tehdit yarattığından bahsetti ve aynı zamanda da e, yani şeyde e, Aralık'taki önümüzdeki F E D toplantısında herhangi bir şekilde faiz indiriminin beklenmemesi gerektiği yönünde açıklamalarda bulundu. Bu tabii ki bir anda allak bullak etti. Zaten biraz da e, düşüşü tetikleyen şeylerden bir tanesi buydu. O pozitif giden gün bir anda tersine döndü. E, ama tabii ki sadece bu açıklamalar hani o denli bir düşüşü e, açıklamıyor bana soru, soracak olursanız, altını doldurmuyor. Burada genel anlamda şu son zamanlarda e, ki atmosferin de etkisi var. Yani bir kıvılcımı bekliyordu piyasa ve o kıvılcım da tekrardan alev aldı.
Ee, ama tabii Lisa Cook bunu niye yaptı diyecek olursak burada iş biraz daha aslında geçmişe de dayanıyor. Bir ay kadar önceydi sanırım. Trump aslında bu faiz indirimleriyle alakalı bir anlaşmazlık olunca Fed'le arasında Fed'in kadrosunda birkaç ismi hedef alarak aslında orada bir değişikliğe gitmenin sinyallerini vermişti. Zaten bir Fed üyesi ayrılmış, ondan sonra yerine Trump birisini atamıştı. Ve sonra da Lisa Cook'u da kovduğunu, kovmaya yeltendiğini açıkladı. Burada da sebep olarak, gerekçe olarak aslında Lisa Cook'un ev alımında, mortgage kredilerinde bir nevi hani usulsüzlük yaptığını işaret etti ve burada bir yasal zemin oluşturmaya çalıştı. Ama bu durum e, mahkeme tarafından engellendi şu anda. Yani hala görevine devam ediyor Lisa Cook ama bu önümüzdeki günlerde nasıl devam edecek, nasıl gelişmeler olacak bilmiyoruz. Hani onun pozisyonu da şu anda soru işareti altında ve tabii ki Trump'la şu anda ciddi anlamda bir kavgalı bir durum var. O yüzden bu görüşler hani genel piyasa yorumlayıcıları tarafından bazıları siyasi olarak yargıladı. Yani bunu hani Trump'a karşı bir hedef, e, Trump'a karşı bir hani sopa gibi algıladılar işin aslı. Çünkü tabii ki şu anda Trump yönetimini çok sıkıştıracak bir durum piyasaların kötü gidiyor oluşu. E, o yüzden de yani en azından hedefi oysa hedefine ulaşmış gibi görünüyor. Ama söylediklerinin altı da tamamen boş değil. O yüzden dikkatli bir şekilde bu haberleri e, izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, onun dışında başka ne gelişmeler oldu? Ee, öncelikle zaten yine Perşembe günü iş e, istihdamla alakalı veriler geldi ve burada veriler çok enteresanlar. yüz on dokuz bin yeni iş e, pozisyonunun açıldığına yönelik bir e, haber geldi, veri geldi. Bu beklentinin oldukça üstündeydi. Haliyle bir anda acaba iş piyasası zannettiğimizden daha güçlü mü soruları sorulmaya başlandı. Bu da yine ne demek? Aslında iş piyasası için, istihdam için iyi haber, faiz indirimleri için kötü haber. Haliyle faiz indirimleri ihtimalini iyice azalttı. Bir de üstüne Lisa Cook'un konuşmasıyla birleşince bir anda faiz indirimleri gelmeyecek. Hatta Ocak faiz indirimlerindeki beklenti bile ciddi seviyede azalmıştı. E, bu da tabii ki piyasayı aşağı aldı ama aynı veri setinde bir başka veri daha vardı ki işsizlik oranının yüzde dört nokta dörde sıçraması. Bu da aslında kafaları karıştırdı. Yani hem pozisyon bu kadar fazla açılmış ama aynı zamanda da işsizlik oranı yükseliyor. Orada bir kafa karışıklığı da oldu. Ee, ama genel anlamda faiz indirimlerini bu iki haber oldukça aşağı etmişti. Ee, onun dışında başka ne var diyecek olursanız bu iki günde e, A M D C E O'sunun bir açıklaması vardı. O hani bu yapay zeka ile alakalı olan soru işaretlerini giderecek şekilde konuştu. Yani çok yani çok e, iyimser bir şekilde değerlendirdi geleceği ve e, kendi tahminlerine göre iki bin otuza kadar bir trilyon yıllık yılda bir trilyon dolar e, aslında gelir elde edilecek bir markete sahip olacağı, market payına sahip olacağını söyledi yapay zeka ve veri merkezlerinin. Ve bundan aslında A M D'nin, e, iki basamaklı seviyelerde market payının olmasına çabaladıklarını söyledi. Şu anda A M D'nin yapay zeka kısmında market payının yüzde üç ila yüzde beş arasında olduğu söyleniyor. Bu tabii ki A M D için oldukça agresif ve oldukça e, olumlu bir hedef. Bakalım yani bu, e, özellikle iki şirket A M D ve Nvidia'nın market payları nasıl değişecek, nasıl ilerleyecek, bunu ben de heyecanla bekliyorum. Bir de bu arada e, aslında A M D'nin C E O'su Nvidia'nın C E O'sunun kuzeni. Bir de böyle enteresan bir durum var. E, yani nasıl bir aileymiş ki şu anda gerçekten kasıp kavuruyorlar dünyayı. E, bir diğer haber de tabii Nvidia ile alakalıydı. Bu da Cuma günü geldi. Hani Cuma günü nasıl pozitif oldu bu kadar Perşembe günkü fırtınadan sonra aslında biraz bunlar da tetikledi. E, şu anda bu aslında dedikodu aşamasında bir haber ama e, Amerika'nın Çin'e yönelik Nvidia çipleri kapsamında yaptığı yaptırımların kalkması söz konusu. Böyle bir aslında haber yayıldı ortaya. Bu haberler tabii hiçbir zaman e, arkası boş olmuyor. Yani e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler. Aslında tam anlamıyla e, böyle bir durum var ama resmi hiçbir yerden ben bunun e, dayanaklandıramadım. Yani resmi bir şekilde bir açıklama görmedim bu konuyla alakalı. Ama bu tarz haberler çıkıyorsa belli ki bir pazarlık konusu olarak bir nabız yoklanıyor gibi düşünüyorum çoğunlukla. Çünkü çok geçmez bir haftaya kadar ya bu haber yalanlanır, hani pazarlık unsurunda masadan kalktığını görürüz, ya da arkası dolmaya başlar. Yani Çin'den de bir olumlu adım gelirse bu tarz e, şeylerle tekrardan anlaşma zeminleri yoklanabilir. O yüzden buna da önümüzdeki hafta özellikle ben yakından bakıyor olacağım. Çünkü bu Nvidia için çok kritik. Aynı zamanda da yapay zeka sektörü anlamında da genel anlamda da çok kritik. Nvidia geçtiğimiz hafta o muhteşem bilançoyu Çin'e satış yapmadan, doğru düzgün satış yapmadan açıklamıştı. Haliyle bir de bunun üzerine Çin'e satışlarının biraz daha esne, esnediği bir ortamda Nvidia'nın bilançosu da takır takır tekrardan yukarıya doğru seyretmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Ve Cuma günü asıl piyasaları olumlu yönde etkileyen haberse bir başka Fed guvernöründen geldi. New York, bu sefer New York Fed e, guvernörü, hatta Federal Reserve President'ı John Williams'tan geldi. E, o da tam tersi aslında şu anda hala faiz indirimleri için alan olduğunu işaret etti ve daha öncesinde de zaten faiz indirimlerini e, destekleyen birisiydi ve yine Aralık'ta da faiz indirimini destekleyeceği yönünde açıklamalarda bulundu.
Bu tabii ki oldukça olumlu bir şekilde karşılandı ve aynı zamanda da istihdama yönelik bazı verilerde revizyon geldi. O revizyonlar da nispeten olumsuzdu. Bu da yine aslında Perşembe günü olanın tam tersini Cuma günü gördük. Ama Perşembe günkü düşüşler kadar yükseliş Cuma günü göremedik. Biraz asimetrik bir durum söz konusu. Çünkü aslında piyasa belirsizliği pek sevmiyor. Belirsizlik genel anlamda aşağı yönlü gidişi tetikliyor ve şu anda ciddi anlamda bir belirsizlik var. Yani Fed e, tam anlamıyla ikiye bölünmüş durumda faiz indirimleri konusunda. Ama benim en azından uzun vadede e, kendi stratejimi etkilememesi, bunun faiz indirimleri er ya da geç gelecek. Aralıkta gelmesin, Ocak'ta gelmesin. Ben aslında onu çok umursamıyorum. Benim daha çok takip etmek istediğim şey e, likiditenin nasıl değiştiği. Yani Fed'in bilançosunu e, sabit tutacak olması oldukça olumlu bir haber bence. Bir de bunun üzerine eğer ki quantitative easing'e, yani piyasaya para sürdükleri, likiditeyi arttırdıkları bir döneme girersek e, benim aslında olumlu bir şekilde beklediğim dönem orası. O yüzden de ben şu an için elimdeki varlıkları her türlü tutuyorum ve dediğim gibi biriktirecek, birik, para biriktirebildikçe de eklemeye devam ediyorum. Günün sözü yine efsaneden Warren Buffett'tan eklemek istedim. Risk comes from not knowing what you are doing diyor. Aslında yani bence çok doğru. Ee, özellikle bu tarz karışık dönemlerde veyahut da genel anlamda yatırımcılıkta ne yaptığınızı bilmek ve eğer ki kafanızda yani bir fikir, bir strateji oluşturup ona göre hareket etmek çok önemli. Ee, ve bu, bu söz aslında tam olarak bunu vurguluyor. Yani ne yaptığınızı bilmiyorsanız asıl risk oradan geliyor diye. Ee, ve bu noktada da bu tarz dönemlerde bence arkaya bir dönüp bakmak lazım. Yani ne düşünüyorum, gelecekle alakalı ne gibi şeyler beni heyecanlandırıyor ve ne tarz teknolojiler iyi olacak. Veya buna illa hani bu tarz bir cevap vermek de şart değil işin aslı. Çünkü ben en azından hani hisse seçmeye çalışıyorum. Kendi sepetimi kendim oluşturuyorum. Ama siz videonun başında da dediğim gibi E T F seçiyorsanız orada zaten aslında düşünmeniz gereken şey şu. Yani ileride e, neler e, teknoloji şirketleri veyahut da seçtiğiniz E T F'e göre Amerika mesela, Amerika'nın ekonomik gücü ileride nasıl değişecek? Eğer ki düşünceniz dolar sarsılabilir, Amerika batabilir gibi bir düşünceniz varsa o zaman tabii ki e, yatırım yapmak, en azından Amerikan borsasına yatırım yapmak size göre olmayabilir. Ama eğer böyle düşünmüyorsanız o zaman hani enflasyonu yenmenin en kolay aracı geçtiğimiz yıllarda her zaman için Amerikan borsası olmuş. E, o yüzden de en azından bir şekilde kıyısından köşesinden e, faydalanmakta yarar var diye düşünüyorum.
Ve gelelim günün konusuna. Ee, dediğim gibi Ekim yirmisindeydi sanırım ee, ilk bu serinin videosunu yayınladığımda. Burada aslında Wall Street'in o zaman için güçlü alım bölgesinde, yani beş üzerinden dört buçuk puanladığı hisseler, dokuz tane hisseden bahsetmiştik. Neydi bunlar? General Electric, Meta, Alibaba, Walmart, Nvidia, Toyota, Amazon, Broadcom ve Microsoft'tu. Bunlar nasıl? E, o zaman için fiyat hisse e, fiyatları bu şekildeydi. E, yirmi bir Kasım itibariyle piyasa kapanışındaki fiyatları da yandaki gibi. Yani aslında hemen hemen hepsinde ciddi düşüşler var. Microsoft yüzde sekiz değer kaybetmiş. Broadcom yüzde iki nokta altmış bir değer kaybetmiş. Toyota neredeyse sabit kalmış. Nvidia yüzde iki nokta otuz yedi değer kaybetmiş. Walmart yüzde iki nokta yirmi dört, Alibaba yüzde sekiz nokta kırk bir, Meta yüzde on yedi nokta bir, General Electric ise yüzde dört nokta yirmi üç. İçlerinden pozitif kalan bir tek Amazon olmuş. Ee, bu bir de yani nasıl bir dönem? Evet, bir aydır ciddi anlamda düşüşlerin, e, olduğu bir, bir ay geçirdik. Ama aynı zamanda da şahane bilançoların gördüğü, şahane bilançolar gördüğümüz bir aydı bu. Ee, o yüzden yani aslına bakarsanız eğer ki bir ay önce bu hisselerin güçlü alım bölgesinde olduğuna inanıyorsanız bunun üzerine çoğu, mesela Nvidia örneğinden bahsedecek olursak muhteşem bir bilanço açıkladı. Bir de bunun üzerine hisse bir ay önceye göre daha ucuz. Yani dediğim gibi gelecekle alakalı kaygılarınız, bu dönemsel kaygılar sizi çok rahatsız etmiyorsa o zaman şu anda Nvidia bir ay öncekine göre çok daha e, mantıklı bir yerde alım açısından. Ve gelin bakalım Wall Street ne, ne yapmış, görüşlerini nasıl değiştirmiş, listede kimler çıkmış listeden, kimler, hangi yeni oyuncular gelmiş, ona bakmak istiyorum. Ve şurada yine ben aynı şekilde e, kriterleri girdim. Yani neydi kriterlerimiz? Birincisi mega cap olacak. Yani market hacmi iki yüz milyar doların üzerinde olacak. İkincisi e, Quant ve Seeking Alpha kısmında satış bölgesinde olmayacak. Yani hold, tut, al ve güçlü al bölgesinde olacak. Ve Wall Street'te tamamıyla güçlü alım bölgesinde olacak. Buna göre yine puanlamalarına baz alarak sıraladım. Burada yine karşımıza Microsoft birinci sırada, Broadcom ikinci sırada, Nvidia üç, Amazon dört, Herme şirketi girmiş, Fransa bazlı bir şirket diyebiliyorum. Bu beşinci sırada, Walmart altı, AstraZeneca Biofarma şirketi İngiltere'deki o yedinci sıradan girmiş, Alibaba, Meta ve Google var. Yani on tane şirket var. Kimler gitti? Toyota ve General Electric'i bu listede göremiyoruz. Yeni gelenlerse Google, AstraZeneca ve Herme.
Ee, gelin isterseniz yenilere bakalım. Onun dışında diğerlerinin de puanlamaları çok da fazla değişmemiş. Onların, e, yani onlarla da tekrardan detaylı incelemeler yaparız zamanı geldiğinde ama gelin listeye yeni girenler e, nasıl performans sergiliyor son bir yılda ona bakalım. Tabii ki öncelikle Google. Google zaten e, son zaman, yani bu senenin belki de en iyi performans gösteren mega caplerinden bir tanesi, hiç tartışmasız. Gördüğünüz gibi son bir senede yüzde yetmiş sekiz nokta yetmiş altı değer kazanmış hisse. E, yılbaşından bu yana ise yüzde elli sekiz nokta üç değer kazanmış durumda. Şu anda e, bir hissesi aslında bu market kapanışında iki yüz doksan dokuz nokta altmış altı ama sonrasında cuma günü öğleden sonra da üç yüz doların tekrar üstüne atmış durumda hisse kendini. üç yüz iki dolar elli sentten işlem görüyor. Ee, ve hala fiyat kazancı, yani Google bu kadar konuşuluyorken, bu kadar ciddi bir şekilde hisse yol almışken ve aynı zamanda da muhteşem yedilinin içindeyken e, yine bu muhteşem yedili hisselerinin arasında en düşük fiyat kazanç oranına sahip olanlardan bir tanesi. Fiyat kazanç oranı yirmi sekiz buçuk, sektör ortalaması on dört nokta yedi, bunun tabii ki çok çok üstünde. E, ama Google'ın kendi beş yıllık ortalaması yirmi üç nokta yedi seviyesinde, bundan da yaklaşık yüzde yirmi üstte seyrediyor. Ee, ve P E G oranına bakacak olursak P E G oranı hala ikinin altında ama ikiye yaklaşıyor. Yani biraz daha e, bu noktada şu anda en azından şimdiki büyüme verilerinin altı fiyat anlamında da hisse fiyatı anlamında da dolmuş gibi gözüküyor. Ee, büyümelere, büyüme verilerine bakacak olursak gelirlerindeki artış yüzde on üç nokta dört seviyesinde, sektör ortalaması olan yüzde iki nokta sekizden epey üstünde. Google'ın ortalaması beş yıllık ortalaması ise yüzde on yedi seviyesinde, onun da yine yüzde yirmi üç kadar altında kalmış durumda. İleriye dönük gelirlerinde ise yine yüzde on dörde yakın, beş yıllık ortalaması ise yüzde on beşe yakın. Ee, bununla birlikte gelin e, gelirler nasıl değişiyor isterseniz ya da ona Qualtrics'dan bakarız sonradan. Ee, asıl Wall Street yorumları ne demiş? Kaç tane analistin yorumu var? altmış altı analistin yorumu var. Hiç azımsanmayacak bir sayı aslında bu. Ve kırk beşi güçlü alım bölgesinde, on ikisi alım bölgesinde, dokuzu ise tut bölgesinde değerlendirmiş hisseyi. Ve ortalama fiyat hedeflerine bakacak olursak eğer üç yüz yirmi iki dolara yakın bir hedef koyuyorlar. Yani hala bu fiyatlamasından üzerine yüzde yedi küsür bir yukarı potansiyel görüyorlar Google için. Ve beş üzerinden verdikleri puan dört nokta elli dört. Yani son bir ay içerisinde Google'ı güçlü alım bölgesine almış Wall Street bu şekilde.
Bir diğeri AstraZeneca. AstraZeneca da yine bu sene çok çok hızlı giden şirketlerden bir tanesi ve son bir senedir yüzde kırk bir nokta altı yükselmiş durumda. Yılbaşından bu yana ise yüzde otuz sekiz nokta dokuzluk bir yükselişe sahip. Ee, ve market hacmi olarak iki yüz seksen milyar dolar seviyesinde şu anda. Yani mega cap olmayı koşulunu sağlamış bir şirket tabii ki. Zaten bu listede başka türlü olmazdı. Değerlemelerine bakacak olursak da fiyat kazanç oranı yirmiye yakın. Bu sektör ortalamasına da yine yakın bir seviyede seyrediyor. Ee, AstraZeneca'nın ortalaması normalde hani son on iki aylık bazda baktığımız zaman yirmi bir ama ileriye yönelik baktığımız zamansa on yediye yakın bir yerde. Haliyle birinde biraz daha ucuz, bir, bir diğer e, kritere göre ise birazcık daha pahalı gözüküyor. Ama P E G oranına bakacak olursak P E G oranı bir elli beş, yani o da yine e, hani makul seviyelerde, ne çok pahalı ne çok ucuz denilebilecek seviyelerde ama bunun ikiye doğru gidişi tabii ki e, fiyatın pahalı olduğunu gösterebilir. E, büyüme rakamlarına bakacak olursak da gelirlerini yüzde on üç seviyesinde, yüzde on üç nokta elli iki seviyesinde arttırmış. beş yıllık ortalaması olan yüzde on yedi nokta yetmiş dörtten biraz daha ağır ama sektör ortalaması olan altı nokta yirmi yedinin iki katından fazla bir hızla büyüyor. Ee, ve gelin yine Wall Street analistlerinden kaç tane yorum var ona bakalım. Çünkü özellikle bu tarz şirketlerde, yani Amerika dışında olduğu zaman yorum sayısı bazen az olabiliyor ve bu da e, Wall Street puanlaması açısından bazen yanıltıcı olabiliyor. Hatırlayacak olursanız geçtiğimiz seferkinde Toyota'nınki öyleydi. Galiba üç ya da dört tane analistin yorumu vardı. AstraZeneca ona nazaran biraz daha iyi durumda. on bir analistin yorumu var. sekiz tane güçlü alım bölgesi, iki tane alım bölgesi, bir tane ise tut bölgesinde olarak yorum görüyoruz. Ee, ve ortalama hedef fiyatında doksan üç nokta on beş sente işaret ediyorlar. Yani birazcık daha yukarı potansiyeli olduğunu, e, düşünüyorlar Wall Street analistleri. E, ve aslında bununla birlikte bir yerine geçebiliriz. Bu, e, biraz daha hani lüks ürünler satan bir firma. İşte saattir, mücevherattır veya çantadır, o tarz ürünler satan bir firma. Haliyle aslında bu, e, son zamanlardaki yüksek faiz ortamından hem Avrupa'da hem Amerika'da, e, zarar gören şirketlerden bir tanesi. Ama son bir senede yüzde on yedi nokta seksen sekiz, e, hisse değerlenmiş. Yılbaşından bu yana bakacak olursak da yüzde iki nokta doksan üç artmış. E, şurada bir çatlama görüyoruz. Aslında yaz aylarında iki yüz yetmiş altı dolarlardan iki yüz kırk hatta iki yüz otuz dolarlara inmiş hisse fiyatı.
Ee, bununla birlikte aslında fiyat kazanç oranı da hiç azımsanmayacak seviyelerde, elli seviyesinde. Bakın burada ileriye yönelik fiyat kazanç oranı elli seviyesinde ama şirketin beş yıllık ortalaması da yine aynı seviyelerde seyrediyor. Sektör ortalaması ise yüzde on altı nokta yetmiş dokuz, yani sektörden iki kat daha e, pahalı gözüküyor. E, P E G oranında yine yedi küsür, yani belli ki büyüme oranları da çok parlak değil. E, gerçi fena da değilmiş. Yani iki basamaklı yüzde on en azından e, güzel bir oran bakacak olursak böyle büyük firmalar için. Ve ama beş yıllık ortalaması olan yüzde on dokuzun epeyce bir altında kalmış bu sene. Ee, ve bakalım kaç tane yorum var. Evet, aslında bu bahsettiğim kriterlere göre yani Toyota'ya çok benziyor geçtiğimiz ay. Yani önümüzdeki ay bir anda çıkabilir. Çünkü bir tane analistin e, tut bölgesinde demesine bakar güçlü alımdan düşmesi. O yüzden dikkatli olmak lazım bu e, puanlamaya önem verirken. üç tane analist, analist yorumu var. iki tanesi güçlü alım, bir tanesi alım bölgesinde değerlendirmiş ve e, üçünün ortak fiyat hedefi üç yüz otuz dolar seviyesinde. Yani aslında oldukça yüksek bir potansiyel gö-, görüyorlar ama sonuçta üç tane analist var sadece. O yüzden ben böyle durumlarda dikkatli olmayı tercih ediyorum. Zaten aslında yani bu değerleme oranlarıyla benim hiçbir zaman eklemeyeceğim tarzda bir şirket diyeyim. Ama e, siz geleceğine inanıyorsanız veya daha başka detaylı bilgiye sahipseniz tabii ki e, en azından Wall Street'te aynı düşünüyor olabilirsiniz. E, ve bu şekilde aslında tabii tekrardan şuna geri dönmek istiyorum. Bu arada bu S and P beş yüzün son bir aydaki performansı, S and P beş yüz endeksi de yüzde iki nokta yedi düştüğünü unutmamak lazım. E, haliyle Wall Street'in seçtiği güçlü alım bölgesinde dediği şirketlerde aslında ortalamada hiç azımsanmayacak seviyede düşmüş durumda. Bu bakın şu tabloda tekrar bakacak olursak bunların ortalamasını aldım ben ve toplamda yani ortalamada yüzde dört nokta sekiz gibi bir, e, sayı çıktı karşıma. O yüzden hani bu güçlü alım bölgesinde olarak değerlendirdiği hisseler çoğunlukla gidişatı da iyi olan, momentumu da iyi olan hisseler olduğu için böyle satış dönemlerinde de biraz daha aşağıya daha hızlı gitmeleri de söz konusu olabiliyor. En azından bunu görmüş olduk. Bakalım önümüzdeki ay yeni on hisse nasıl hareket edecek? Onu da birlikte değerlendiririz. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki hafta için aslında farklı içerikler düşünüyorum ama bunlardan bir tanesi, sizlerden birkaç kez gelen sorulardan bir tanesi benim portföyümde hangi hisseleri tuttuğumdu. Ben bunları zaten hani videolar içerisinde de söylüyorum ama şöyle ilk hani bunları direkt olarak liste olarak vermek bazen şöyle bir sakıncası olabiliyor. Çünkü mesela bende Sofi var. Örneği oradan vereyim. Ama ben Sofi'yi iki yıl önce toplamaya başladım. Hani benim elimde Sofi tutuyor olmam şu anda Sofi alıyorum gibi anlaşılsın istemiyorum. Çünkü şu andaki fiyatı çok çok ileride. Onun yerine aklımda şöyle bir fikir var. Aslında yeni bir portföy oluşturup ben de haftalık oraya belirli bir miktar belirleyip haftalık oraya alım yapıp ne o hafta ne aldığımı sizlerle paylaşabilirim isterseniz. Eğer böyle bir içerik hoşunuza giderse yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.